Geldim ne?
Ay şu başımıza gelenlere bak. Taci ve kafedekileri dondurdukları yetmiyormuş gibi Perihan'ı da dondurmuşlar. Hangi cüretle ve kim yapabilir bunu?
Bir, bir dakika, bir dakika sakin olun. Bir kere Perihan teyze donuk değil ki, Peri kütüphanesine gitti.
Aa, sen nereden biliyorsun? Ben hiçbir bağlantı kuramadım bir kere.
E ben pastanın tarifini Perihan teyzeden aldım.
Eda, bu pasta da nereden çıktı şimdi?
Aa, unuttunuz mu canım? Bugün Periliçe'nin görevinin dört yüzüncü yılı.
Ay.
Babam niye donuk?
Sihirli günler. Bütün peri arkadaşlarımın dikkatine. Ben Periliçeniz. Yanınızdaki kişileri dondurarak sizi şaşırttığım ve tedirgin ettiğim için özür dilerim. Ancak Periliçelik görevimin dört yüzüncü yılı ve son gününde sizlere son kez makamım gökyüzünden sihirle seslenmek istedim. Artık yaşlandığım için sihirlerimi sırayla yapıyorum biliyorsunuz. Bu akşam üzeri gün dönerken sizlerle son kez makamımda bir araya gelip vedalaşmak ve sizlere yeni periliçenizi takdim etmek istiyorum. Lütfen hepiniz burada olun. Zamanı dondurduğum için kimse işinden ve dersinden geri kalmayacak. Konuşmam bittiğinde yapacaklarınıza kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Buluşana kadar sihirli saatler.
Ay.
Keşke Periliçe gitmeseydi. Keşke. Hem ben onu çok seviyordum. Ben de. Çilek. Ne haber Toprak? İyiyim.
Ay tuhaf şey.
Ne kadar yaşlanmış görüyorsunuz değil mi? Etrafımızdakileri sırayla dondurup sırayla çözüyor.
Aa, siz ne zaman geldiniz buraya?
Ha, biraz önce geldiler.
Ben eve girdiğimde burada mıydılar yani?
Hayır, sonra geldiler. Sen o sırada Periliçe tarafından dondurulmuştun.
Sebep neymiş buna?
Çünkü Periliçe'nin sadece perilerin duymasını istediği bir bildirisi vardı.
<clears throat> ee, kusura bakma babacığım, seninle de konuşamadık. Yani ben hala çok şaşkınım.
Kusura bakmayın canım. Ben hepiniz biliyorsunuz zannediyorum.
Ne oldu? Ben niye donduruldum? Betüş niye şaşkın? Dudu niye gizli gizli kasım kasım kasılıyor? E bana da bir anlatsanız merak ettim.
Bugün Periliçe'nin görev yılının dört yüzüncü yıl dönümü.
Ee, aa,
Gün dönerken Periliçe bizi gökyüzünde bekliyor. Veda konuşmasını yaptıktan sonra da yeni Periliçe'yi açıklayacak.
Evet, açıklayacak da sen niye böyle havalara giriyorsun ben onu anlamıyorum.
Anne, yoksa Periliçe'nin seni seçeceğini mi düşünüyorsun?
Düşünmüyorum, biliyorum.
Tacını tahtını sana devretmesi için delirmiş olması gerekir.
Taci, bu çok kötü bir espriydi. Hiç komik değil.
Espri yapmıyorum karıcığım. Yahu yaptığın onca şeyden sonra kim seni ta en tepe göreve getirir? Biri gelecekse eğer o ancak ve ancak Perihan olabilir.
Ah, peri değilsin tabii. Hariçten gazel okuyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun Taci. Bir kere yeni periliçenin iyi bir eşe, aileye ve çocuklara sahip olması gerekir ki bu da Perihan'da yok, bende var.
Eyvah!
Ne oldu?
Ay benim hemen kafeye gitmem lazım. Baksanıza orada beni arıyorlar. Eda, senin bu unutkanlıkların yüzünden çabuk hemen benimle kafeye geliyorsun.
Ya ne oldu ki?
Bir şey sorma, gidiyoruz dedim, hadi.
Üf, tamam tamam.
Dışarıda da yok. Nerede bu kadın? Nerede?
Vallahi ben de endişe etmeye başladım ya. Cebinden mi arasak?
Ay vallahi şimdi buradaydı. Hemen arıyorum ama e, kafeden de cep biraz fazla yazıyor.
Olmaz bir şey canım.
Aa, bakın kim geldi.
Betüş neredesin sen?
Ben mi? Ben... Ay, temiz hava almaya çıktım Suzancığım.
Ben demiştim.
Pardon, hesabı alabilir miyim?
Hemen geldi.
Pardon ama sen hangi ara çıktın da, nereye gittin de hemen geri geldin?
Sen...
Aa, Suzan Hanım görmüyor musunuz? Burası çok <laughs> çalışan bir kafe. Bir dünya insan giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor, giriyor, çıkıyor. Arada muhtemelen siz Betüş'ün çıktığını görmediniz.
İyi. Hadi ben senin çıktığını görmedim diyelim. Bu alamet pastanın geldiğini de mi görmedim? Pardon, bana açıklar mısınız? Ben havale falan mı geçirdim? Ateşim kırka yükseldi de bayıldım mı? Vallahi ne olduğunu bilmiyorum ama tek bildiğim artık Avni'ye inanıyorum.
Ama Suzancığım...
Çekil çekil.
Yok canım, öyle saçma şey olmaz. Şimdi onun kafası karıştı bayağı. En iyisi ben arkasından gideyim, eve kadar ona eşlik edeyim.
Evet evet, git eşlik et sen Ferhat'cığım.
Tamam. Tamam.
Hadi git canım. Eda!
Ee, daha meda deme Betüş.
Bu pastayı burada sen nasıl unutursun?
Aman canım, bütün boncuklar da bana kalıyor. Ben o pastayı orada unutmuş olmasam bile bu kadın senin burada olmadığını anlamayacak mıydı?
Ben şimdi ne yapacağım Eda?
Ne bileyim, her şeyi unutturma sihri yaparız geçer.
Hayır.
Nasıl hayır? Şimdi herkes bizim peri olduğumuzu anlasın mı?
Ben artık sihir mihir yapmayacağım. Bir tek onu biliyorum.
Hayda. Betüş. Hı hı. Bence Suzan'ın her şeyi unutmasına izin vermediğin için hiç iyi bir şey yapmadın.
Sürekli insanların hafızalarından anılarını silmek istemiyorum.
E ama Avni Bey ne düşündüğünü anlatırsa o zaman perilere inanan iki kişi olmuş olacaklar. E Ferhat da onlarla gitti üç. Leyla da oradaysa dört etti. Yani tabii eğer onları ikna edebilirse.
Eda, biz periyiz, sihirli güçlerimiz var diye kimsenin anılarını silmeye hakkımız olmadığını düşünüyorum.
Hmm, alacağımız cezaları düşünüyor musun? Bizim hiçbir şekilde peri olduğumuzu söylemeye hakkımız yok ki. Yasak.
Bir de şöyle düşün. Ya Avni Bey, Suzan Hanım, senin kocan, benim kocam peri olsaydı ve bizim yaşadığımız en güzel şeyleri kafamızdan silip atsaydı ne hissederdin Eda?
Ne hissedeceğim canım? Unutmuş olurdum. E, unuttuğum bir şey için de üzülemeyeceğimden hiçbir şey hissetmezdim tabii ki.
Olaya birazcık geniş açıdan bak lütfen. Ya insanların yaşadığı tatlı şeyleri, üzüntülü anları, yani her anlarını hatırlamaya ihtiyaçları var. Mutlulukları hatırlamak mutluluğu, üzüntüyü hatırlamak ise deneyim kazandırır insanlara. Eda, bizim peri olduğumuzu gören bir faninin kafasından her şeyi silmek istemiyorum. Anladın mı? Bir dikkatsizlik yaptık ve bedelini ödeyeceğiz.
Aman iyi tamam. Yalnız yeni periliçenin buna ne ceza vereceğini bilmiyorum. Ama ben olursam seni affederim.
Sen.
E tabii ben. Bütün gece bu pastayla niçin uğraştım zannediyorsun? Betüş.
Hmm.
Doğru söyle. Sen bana dargın değilsin değil mi?
Ne için?
Periliçe olmak istediğim için.
<laughs> Hiç öyle şey olur mu Eda'cığım? Tabii ki değilim.
Ne bileyim, belki sen de periliçe olmak istiyorsundur.
Doğrusunu istersen bunu hiç düşünmemiştim. Yani ben bu sabaha kadar Periliçe'nin bugün görevinin son gün olduğunu bile hatırlamıyordum.
İster miydin peki?
Hmm. <laughs> Çok yakınlarıma ve sevdiklerime peri olduğumuzu açıklayabilmek için isterdim.
Yani sen periliçenin liderliğinden memnun değil miydin?
Olur mu öyle şey? Çok memnunum. Yıllardır ne kadar mutlu mesut yaşıyoruz. Ama hayatım zaman geçiyor. Yani insanlar değişiyor, periler de değişiyor. Yenilikler yapmak lazım. Hepimizin yararına olacak yenilikler.
Gerçi benim birkaç tane endişem var. En büyüğü de Yavuz'a peri olduğumu söylersem benden korkup beni terk etmesi. O yüzden periliçe olursam özellikle perilerin sadece ailelerine peri olduklarını itiraf edebilmesi maddesini ekleyeceğim.
Hmm. Peki sen neden periliçe olmak istiyorsun?
Ay, biliyorsun Betüş, annem ara ara çıldırıyor. Seni de beni de kocalarımızdan ayırmak istiyor. Eğer periliçe olursam bizi kocalarımızdan ayrılamayacak kadar güçlü yapacak da o yüzden.
Ah canım kardeşim benim.
Merhabalar. Yavuz burası ne kadar sıcak böyle.
Aa. Oo, meşgul insan Eda Hanım. İşiniz bitti mi acaba?
Aa, bitti Yavuzcuğum, hoş geldin.
Ha.
Yavuz şuraya bak. Ah çok güzel.
Kim yaptı bunu? Sen mi Betüş?
Hayır Yavuz, ben yaptım. Seninle telefonla konuşurken bununla uğraşıyordum.
Maket mi?
Sensin maket. Hiç makete benziyor mu? Üstünde cam şekeri var.
Hı.
Abi, abi bravo Eda ya. Abi ne güzel yapmışsın. Ya Betüş ne diyeceğim? Eda'yı yanına alsana işe. Birlikte çalışın.
Aa, enişteciğim ben bunu iş için yapmadım ki. Bu gördüğün şaheser hediye.
Hmm, nasıl yaptın peki?
Kolay oldu. Sistematik çalışarak yaptım.
Harika olmuş. Tadına bakmamın bir mahsuru yok herhalde diye tahmin ederek.
Hayır var.
Aman Betüş bizim çocuklar bunu görmesin. Beş saniye içinde bir yok edip pirana balığı gibi iskeletini bırakırlar. <laughs>
O ne?
Evet, hamburgerler geldi. Afiyet olsun. Ee, bakalım siz yemeğinizden memnun musunuz? Nasıl olmuş?
Nefis olmuş. Kuru fasulye harika olmuş. Ya diyorum ki şunu menüye koysanız diyorum. Hatta evde yapsan o kadar mutlu olacağım ki şekerim.
Aa, tabii yaparım evde de hayatım, ne var? E, yalnız e, bu tip ev yemeklerini pek menüye koyamıyoruz Sadıkçım. Ne de olsa burası bir kafe. Yani gelenler böyle kahve içmek istiyorlar. Yanında da bir iki kurabiye, tatlı falan yemek istiyorlar. E, yemek olarak da hamburger tercih ediyorlar.
Betüş doğru söylüyor Sadık. Şimdi böyle ev yemekleri yapıldığı zaman kaç kişi geleceği kestirilemezse çöpe gidiyor tabii. Yazık, günah. Ama inanılmaz güzel olmuş, eline sağlık.
Aa Yavuzcuğum afiyet olsun. Firuze'den öğrendim ben bunu yapmayı. Biz böyle ara sıra burada yemekler yapıp personel olarak kendi kendimize yiyip içiyoruz.
Ha, personel demişken nerede onlar?
O- Onlar çıktılar, gittiler.
Bir, bir, bir sorun falan mı var?
Yo, e, gitmeleri gerekiyordu. Gittiler.
Oo, herkes burada.
Ali'cim hoş geldin. Gel gel buyur.
Tamam, olur.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk.
Nereden böyle?
E, sizden geliyorum. Sizlerle konuşmam lazım.
Sadıklar gitsin, öyle konuşuruz dayıcığım, tamam mı?
Tamam canım.
Bana bak. Kuru fasulye çok güzel olmuş. Betüş yapmış. Harika. Mutlaka ye.
Öyle mi?
Öyle. Bu kuru fasulye yüzyılın icadı. Betüş'ün kuru fasulyesi. Yer misin bir tabak?
Yiyeyim bari.
Ye.
Yavuzcuğum hadi artık kalkalım biz.
Aa hakikaten çok geç kaldık ya.
Neden?
E toplantımız var hayatım, ona yetişeceğiz.
Ne toplantısı canım, ne işi, ne gücü?
Ben sana demedim mi Yavuz? Kadın milleti böyle. Yani senin işin gücün olamaz. Varsa da bin tane sual sorarlar.
Bak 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 sen. O ne biçim laf öyle? Aşk olsun Sadık.
Hayatım ben seni kastetmiyorum yani.
Ha, beni kastediyorsun yani enişte.
Yo, ben genelden konuşuyorum yani. Değil mi Yavuz? Genel.
Ha, seni kastediyoruz. Ne olacak? O genelin içine sen de giriyorsun hanımefendi. Biz seni arıyoruz, işimiz var diyorsun, çat diye suratımıza telefonu kapatmayı biliyorsun. Şimdi bizim işimiz var diyoruz, ne iş diye soruyorsun. Toplantımız var hayatım, ona yetişeceğiz.
Telefonun açık olacak değil mi Yavuz?
Açık olacak tabii ama sessiz de olacak tabii toplantı hali. Biraz da kıskanıyoruz galiba ha?
Ay yapma Allah aşkına, ne kıskanması ya. <laughs> Yavuz'u mu kıskanıyorsun? Vallahi onun gözü senden başkasını görmüyor.
Öyle mi?
Öyle tabii, öyle. Sen ne zannettin? Hadi biz kaçıyoruz hayatım, hadi.
Tamam canım.
Hadi hayatım.
Bakalım, güle güle.
Hoşça kal.
İyi toplantılar, hoşça kalın.
Tamam canım. Hadi, hadi Yavuz.
Kuru fasulyenin tarifini almadan gelme ha.
Arayacağım, telefonun açık olsun. Hadi anlat Ali dayı.
Suzan Hanım'a mı yakalandınız?
Evet. Nereden biliyorsun?
E, Firuze söyledi, Leyla ve Ferhat'tan duymuş.
Ve?
Yok, rahat olun, tamam. Artık ne Firuze, ne Leyla, ne Ferhat, ne Avni Bey duyduklarını hatırlamıyorlar. Suzan Hanım da gördüklerini hatırlamıyor.
Oh!
Allah Allah.
Ya Avni, hakikaten ben niye evdeyim?
Bilmiyorum dedim ya Suzan.
Aa bu ne? Niye ortaya çıktı bu gene?
Vallahi hatırlamıyorum gerçekten.
Ya şimdi ben Betüş'ü arayıp da ben niye bugün evdeyim diye sorsam tuhaf mı kaçar?
Bence tuhaf kaçar. İnsan neden işe gitmediğini bilmez mi canım?
Hayır ben işe gittim, sabah işe gittim ama buraya nasıl ve neden geri döndüm o kısmı yok.
Bende de yok ama ben galiba uyuyordum.
Ben dayanamayacağım, Betüş'ü arayacağım.
Sonra Leyla'yı da ara bakalım nereye gitmiş.
Tamam.
Dur, dur arama geldiler galiba.
Leyla neredesin?
E, Ferhat'la dolaşıyorduk.
Niye?
Bilmiyorum.
Ferhat sen bugün izinli misin?
Bilmiyorum.
Hayda.
İşte tam da bunu söyleyecektim. Yani bazen bazı şeyleri düzeltelim derken daha beter bozuyoruz.
Tamam canım, telaşlanma. Bunu düzeltebiliriz.
Evet, evet, evet. Bana bırakın. Benim hatam. Şimdi düzeltirim.
Ya ne oluyor arkadaşlar? Biriniz bir şey söyleseniz Allah aşkına. Aha. Ya niye hepimiz ayaktayız? Oturalım hadi hadi.
Evet oturalım. Niye ayaktayız ya?
Hadi oturalım.
Buyurun.
Hadi bakalım. Hop. Aa, oturalım dedim ama bana yer kalmadı görüyor musun? <laughs> Dur oğlum dur. Ay benim ağzımda böyle kekremsi bir tat oluştu. Herhalde bu kaloriferlerden değil mi? Nemsiz kaldık, dilim damağım birbirine yapıştı. Bir şeyler içer miyiz?
Ben getireyim, ne istersiniz?
Otur sen hayatım, ben getiririm. Ayran var, olur mu?
Olmaz mı? Ben ayrana bayılıyorum.
Bana da uyar.
Gerçi bütün işler zavallı Betüş'üme kaldı ama.
Bana bak, gelirken iyice çalkala da ayranlar yayık olsun.
<laughs> Bu iyiydi ama. <laughs>
Ee, ev işi nasıl gidiyor?
Ev süper gidiyor. Ben o eve aşık oldum. Gelsenize bu akşam bana.
Bu akşam mı?
Evet bu akşam. Çay içeriz. Bir yandan da evin eşyalı haliyle böyle güzel bir keyif yaparız.
Evet Avni Bey gidelim ne olur.
E, tamam tamam. Suzan gelsin, evet derse gideriz.
Oy. Neyse nihayet her şey normale döndü. Sağ ol dayı.
Betüş pek mutlu değil.
Değilim.
Aa, niye Betüş? Herkes çok mutlu. Avni Bey dahil hiç kimse peri olduğumuzu bilmiyor. Sen niye?
Bütün hayatımız böyle mi geçecek?
Ya ben de en az senin kadar hiç yalan söylemek istemiyorum ama onlara peri olduğumuzu söyleyemeyiz.
Sen bilmelerini mi istiyorsun?
Sürekli bir şeyler saklayarak yaşamak istemiyorum. Aileme, yakınlarıma, sevdiklerime durumumla ilgili yalanlar söylemek istemiyorum.
Ama bu sıradan bir durum değil ki. Kaldı ki eşin, çocukların, komşuların peri olduğunu öğrendiklerinde seni deli sanıp doktora götürebilirler. Hayır, buna inandıklarında kendi psikolojileri bozulabilir.
Doğru. Zaten Periliçe bu yüzden peri yasalarında bu konuya yasak getirdi.
Eda, dayı, insanlara bu durumu açıklamanın nelere yol açabileceğini çok iyi biliyorum ama... insanlara sürekli yalan söyleyip arkalarından da sihir yapmak istemiyorum.
Umarım Periliçe sen olmazsın. Yani aslında bir gün ben de Firuze'nin kiminle evli olduğunu bilmesini isterim.
Gün dönüyor, artık gidelim mi?
Ay gidelim gidelim.
Eda, pastanı unutma.
Aa, sen delirdin herhalde. Kendimi unuturum onu unutmam. Çocukları da çağırmamızı ister miydi acaba?
İsterse kendisi haber verirsen merak etme.
Aman da aman. Kırmızı çiçekle kara böcek de geliyor.
Abimle ablama küçük sınıfların voleybol maçı var demek zorunda kaldım. Beni şu an okulda zannediyorlar. Ben de öyle dedim. Beni bir saat sonra okuldan alacaklar.
Tamam. Toplantıyı hemen bitirelim ki aileleriniz merak etmesin.
Evet Periliçem, yalan söylemek hoşumuza gitmiyor.
Haklısın Çilekçim. Fazla uzatmayacağım.
Sihirli günler.
Sihirli günler.
Vay canına.
Sihirli günler.
Nefis bir pasta.
Şşt, elleme. O Periliçe'nin.
Niye zahmet ettin Eda Peri?
Rica ederim Periliçem. Çok daha iyisini yapmak isterdim ama vakit kısıtlı olduğu için ancak bu kadar elimden geldi. Kusura bakmayın.
Hı. Toplantıdan sonra yeriz.
Anne, o Periliçe'nin.
Aa, ne kadar kıymetli bir pastaymış. Ne var ayol onda? Ben iki dakikada sihirle yapıveririm. <laughs>
<laughs> Tamam tamam yeriz. Belli ki Eda Peri çok uğraşmış. Bu vedayı tatlı bir veda yapmak için sonunda yeriz. Evet, şimdi lütfen hepiniz oturun. Evet, Merzuka Peri de gelsin, başlayalım.
Ay annem de mi gelecek?
Elbette bütün periler burada. Bir tek Merzuka Peri eksik.
Aa, mektup mu geldi?
Eski usul geldiğine göre bu Merzuka Peri'dendir. Evet, imzasını okuyabiliyorum ama yazısını pek okuyamıyorum.
Verin Periliçem. Annemin el yazısını ancak ben okuyabilirim. Evet. Gelemeyeceği için sizden özür diliyor. Neden? Ee, işte yaşlandığına dair bir sürü bahane bir şeyler yazmış. Ee, biliyor musunuz annem eskiden beri hep periliçe olmayı hayal ederdi. E şimdi artık yaşlandı, iş işten geçti. Artık periliçe olamayacağını da biliyor. Herhalde o yüzden gelmek istemedi.
Annen dürüst bir kadındır. Burada ne yazıyorsa doğrusu odur.
<laughs> Siz öyle diyorsanız öyledir. Böyle bir günde sizinle tartışmayacağım.
Peki, o halde toplantıya başlayalım. Lütfen oturun. Neden burada toplandığımızı hepiniz biliyorsunuz. Şu dakikalarda Periliçe olarak görevimin dört yüzüncü yılını doldurmuş bulunuyorum. Peri geleneklerine göre size veda etmek ve yeni Periliçe'yi açıklama zamanı geldi. Yeni Periliçenizi açıklamadan önce Periler Hanı'nın eskisi gibi Perihan Peri olacağını açıklamalıyım. Eğer yeni Periliçenizi değiştirmek istemezse, Periliçe ile aranızda köprü görevini bundan böyle yine Perihan Peri üstlenecek.
Sizlerle iyi kötü günlerimiz oldu. Bazen aramızda sorunlar yaşadık. Bazen faniler için iyi ve güzel şeyler yapmaya çalıştık. Burada kendi namıma ve kocam Peril namına bulunuyorum.
Peril nerede?
Biliyorsunuz kendisi çok duygusal olduğu için böyle veda törenlerinden hoşlanmıyor. Tacını benimle birlikte gönderdi ve yeni Peril'e başarı ve mutluluklar diledi.
Ay.
Aa, başıma gelenler. Dudu, e, al, al şunu, kaldır canım, aa, saçmalama.
Ay, yakışıyor mu diye baktım.
Kuşkusuz bu masadaki herkes peri ve fani arkadaşları için şartsız, koşulsuz iyilikler ve güzellikler yaptı. dört yüz yıllık periliçe yaşantımda zaman zaman sihirlerini doğru yolda kullanmadığı için bazılarını cezalandırmak zorunda kaldım. Ama şunu biliyorum ki hepiniz gönlünüzün derinliklerinde gerçek birer periydiniz. İyiydiniz, asildiniz, özeldiniz ve hep böyle kalacağınızı biliyorum. Ama periliçe seçerken içinizde en az hata yapmış ve aile hayatında en mutlu olanı seçmek istedim. Ve içimden bir ses sürekli bana bir tek ismi fısıldadı. Evet, kararımı açıklıyorum. Bundan böyle yeni periliçeniz Betüş Peri.
Ay Periliçem, gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum.
Yeni kurallar, yeni yasalar. Bundan böyle her şey senin elinde Betüş. Bundan böyle ne zaman yardımıma ihtiyacın olursa hep senin yanında olacağım. Bana sadece adımla Melek diye seslenmen yeterli.
Çok teşekkür ederim. E, madem beni Periliçe seçtiniz, Periliçem, o zaman ben de şimdi burada herkesin önünde sizden ilk yardımımı almak istiyorum. Ben yalansız bir dünya kurmak istiyorum. Özellikle de dostlarımıza, yakınlarımıza karşı yalan söylemek istemiyorum. Ve buna da önce kendi ailem ve yakınlarımdan başlamak istiyorum. Peri olduğumuzu uygun bir yolla herkese açıklamak istiyorum.
Kaan'a söyleyebileceğim yani, yaşasın. Cem'le Ceren'e de ben söyleyeyim.
E peki babana kim söyleyecek?
Bir faniyle sizler gibi yakın ilişkide olmadığım için bunun sizler için neler ifade edebildiğini ben sadece hayal edebiliyorum. Geçmiş periliçeniz olarak bu gerçeği onlara açıklamanın dürüst bir şey olduğunu ama fantastik bir şey olduğu için zararlı olabileceğini düşünüyorum. Ama yeni periliçe sensin. Bu yüzden dilediğin gibi davranabilirsin. Sadece büyüğün olarak senden bir tek şey rica ediyorum. Dikkatli ol. Gerçeği bilmek her zaman bizleri mutlu etmez. İyi düşün taşın. Eğer kalbin hala sana bu yolu denemeni söylüyorsa gerçeği ailene ve dostlarına açıkla.
Teşekkür ederim Periliçem.
Açıklayacak mıyız peki Betüş?
Doğru zamanı bulunca hepimiz açıklayacağız.
Peki ne zaman anne?
Çok yakında hayatım. Çok yakında.